Evet, bıraktık. Sağ tarafa, bize doğru.
Ailemle Spor Yapıyorum projesi, sağlıklı bir toplum oluşturmak amacıyla ailelerin spor yapmasını sağlamak, beden ve ruh sağlıklarını geliştirmek, sosyal medyanın yoğun kullanıldığı toplum hayatında çocuklarımızı ve hatta yetişkinlerimizi bilgisayar, tablet ve telefon başında geçirdikleri hareketsiz zaman dilimini en aza indirmek, son yıllarda ülkemizin dört bir yanında yapılan sayısız spor tesislerinin tam kapasite kullanımını sağlamak, yoğun iş hayatından dolayı ailelerin çocuklarına yeterince zaman ayıramadığı gerçeğini de göz önünde bulundurarak bu projeyle birlikte aile içi dayanışma ve kaynaşmayı artırmak, takım ruhunu aile bireylerine yaşatabilmek gibi amaçlar doğrultusunda hayata geçirilmiştir. Ailemle Spor Yapıyorum projesiyle yirmi beş yaş üzeri tüm yaş gruplarından bay ve bayanlara spor alışkanlığı kazandırmayı hedefliyoruz. Ailemle Spor Yapıyorum projemizin ailelerimiz için bir yaşam tarzı haline gelmesini temenni ediyorum. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü olarak sağlıklı birey, sağlıklı toplum ve sağlıklı nesiller için tüm spor tesislerimiz ve personelimiz yediden yetmişe tüm halkımızın hizmetindedir.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Evet, bu değişik bir spor. Makas kesme sporu. Müdür Bey mi ayarlıyor?
Arkadaşlar yürüyüş alanı değerlendirelim. Kahverengi alanı açalım sporcularımıza. Kahverengi alana yayalım sporcuları. Teşekkürler. Sayın velilerimiz, sizleri de davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Bıraktık. Sağ tarafa, bize doğru. Elimizi kaldırdık. Enseyi yerde. Sol elle dirsekten tutup çekeceğiz yere.
Daha çekiyoruz. Çekiyoruz Sayın Valim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Sayın Valim bırakabilirsiniz. Buyurun Sayın Valim. Tam sarıda.
Milyar sesi gelsin. Oo. Bizden geliyor keramet. Hocam bu şey işe yarıyor ya. Oo. Oo.
Evet, tüm velilerimizi tesislerimizde spor yapmaya davet ediyoruz.
Hem de antrenör.
Madalyaları takdim etmek üzere Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü. Evet, hanımefendi sizi de alalım kürsüye. Bir hatıra toplu fotoğraf.
Müdür Bey buradayım.